Evet değerli dostlar, güzel bir pazar gününden hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Güzel bir bültenimiz var. Pazar gününü değerlendireceğiz. 23 Ocak pazar gününün maç tahminlerini sizlere aktaracağız. Aklınıza yatan tahminleri. Video içerisinde de ikili kombinimiz var. Onu da sizlere vereceğiz, aktaracağız. Onu da söyleyeyim. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Hemen açıklama kısmında Telegram grup linkimiz var. Oradan her cuma maçlar paylaşıyoruz. Halk günü olarak yaptığımız maçları paylaşıyoruz. Ve üzerine şunu söyleyeyim, çok da güzel gidiyoruz, şükürler olsun. Artı gece NBA geceleri yapıyoruz, bazen yeri geliyor. Onları paylaşıyoruz. Kaçırmamak için açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Ve değerli dostlar, bildiğiniz üzere katıl grubumuz var. Oradan gün boyunca canlı maçlar, canlı kombinler vesaire vesaire onları paylaşıyoruz. WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda ise günün korner maçlarını, korner kuponlarını olsun, kuponlarımız olsun, canlı maçlarımız olsun sistemli bir şekilde paylaşıyoruz. Kasayı yöneterek. Yani şöyle diyoruz. Bugün çarşamba günü az bir bülten var ya da değişik güzel olmayan bir bülten gözüktü bizim gözümüze. Onu o güne sarı gün diyoruz. Bütçemizi düşük tutuyoruz. Bir de çok beğendiğimiz bir gün, örnek veriyorum. Bugün pazar günü. Yeşil gün diyoruz ona da miktarımızı yüksek tutuyoruz. O şekilde gidiyoruz. O şekilde kazanıyoruz. Şükürler olsun. Kârda da kapatıyoruz günlerimizi ve genele vurduğumuz zaman ya zaten genelde kârda kapatıyoruz. Gelmek isterseniz, bilgi almak isterseniz yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Instagram'dan, Telegram'dan her yerden ulaşabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Bizim adımıza size yazan olursa kesinlikle inanmayın. Sizler bize yazmadan bizlerse kesinlikle yazmayız. Özellikle de ben kendi adıma. Yani zaten Harun Karabulut'a ulaşmaya çalışıyorsunuz. Harun Karabulut size yazmaz. Siz ona yazmadığınız sürece, müddetçe. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Yorumlar kısmına da saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz olur ya da görüşleriniz olur. Hepsini yazarsanız bizleri mutlu edersiniz değerli dostlar. İlk maçımıza geçelim. İlk maçımız geçtiğimiz hafta 6 tane yiyen Hatayspor ile kendi evinde Antalya karşısında güzel bir mücadele sergileyen Rizespor'un maçı. Bu maçta ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hatay'ın sıkıntıları var. Zaten kalede de biliyorsunuz Münir yok, milli takıma gitti. Kalecisinde problem var Hatay'ın belli. Ben bu maç üzerine karşı gol var diyorum. Rize'nin de gol atacağını düşünüyorum. Hatay'ın da kendi evinde artık gol atacağını düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Bakalım olacak mı? KG var dedik bu karşılaşmaya. Bir sonraki maçımız Galatasaray deplasmanda 3 tane atan Kasımpaşa, Semtem'in takımı. Diğeri de Kayserispor. O da kendi evinde Başakşehir Emre Belözoğlu'nun yenilmez takımını 1-0 mağlup ettiler. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Maç önünde golüne tarafına bulaşmayacağım. Ama bulaşırsam, alırsam burada 8.5 üst korneri alırım. Onu söyleyeyim, hani tırnak içinde 8.5 üst korneri değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz.
Bir diğer maçımız Altay Konya karşılaşması. Altay geçtiğimiz hafta Fenerbahçe deplasmanında gol atmasına rağmen güzel oyun sergileyemedi. Ama biz burada gol atacağını söylemiştik. Çünkü öyle şeyin olması muhtemeldi. Yani ilk golü yediler. Burada da şöyle bir şey söyleyeyim. Konya'nın da Ahmet Çalık var maalesef. Başımız sağ olsun tekrardan. Hani moraller şeydir falan ama kendi evinde yine gitti kazandı. Çok güzel bir maç olmuştu. Tek eksik olan maçta az gol çıkmasıydı. Burada da karşı gol varını değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız Antalya ile Gaziantep karşılaşması vardı. Gaziantep'teki kendi evindeki oynanan maç ertelendi biliyorsunuz, Malatya ile oynanan maç. O yüzden hani haftayı aslında biraz yorucu kapattılar. Çünkü daha kötü oldu onlar için. Ve şunu söyleyeyim sizlere. Bence Antep yani o 2 hafta öncesine kadar çok güzel geliyordu. Çok da güzel form grafiği vardı. Antalya'nın da zaten böyle hani en azından belli bir seviyenin altına inmeyen form grafiği olduğu için ben bu maçın güzel, keyifli geçeceğini düşünüyorum. 2.5 üstü de alabilirsiniz ama ben KG'sini aldım. 1.61 oranı vardı, değerlendirmek isterseniz. Bir sonraki maçımız Trabzon'da deplasmanda 1-1 berabere kalan Okan Kocuk'u da tebrik ediyorum. Penaltı iki defa kurtardı. Yani kendi takım arkadaşlarının yaptığı hatayı iki defa telafi etti. Alanya zaten biliyorsunuz deplasmanda kendi evinde 6 tane attı. Yani güzel keyifli bir maç bekliyorum. İlk yarısının 0.5 üstünde oranı 1.35'ti. Dileyenler 2.5 üstünü alabilirler ama ben ilk yarısının oranı da hoşuma gitti. 1.35'ten değerlendirebilirsiniz. Yani bunu bekleyin, 8. dakikada 1.45 1.50'yi buluyor zaten. Bir sonraki maçımız Galatasaray Trabzon karşılaşması. Galatasaray'a daha az oran vermiş. Galiba Trabzon'un eksiklerinden dolayı diyeceğim ama Galatasaray'da da çok eksik var. Taylan'ın cezası affedildi. Taylan'ın o çok etki eder mi olsa mı olmasa mı diye onu düşünüyorum. Valla yenmesi lazım Galatasaray'ın. Yani şöyle söyleyeyim. Hem ezeli rakip hem de küme düşme hattındayız. 2 sezon önce Fenerbahçe'nin başına da gelmişti aynı olay. Onda işte hani böyle dalga geçiliyordu. Şimdi anlıyorum Fenerbahçelileri. Çok acı bir durum. Yani çünkü yok ben her maçta Galatasaray'ın ben 2.5 üst ya da işte bu hoca geldikten sonra, özellikle son hoca geldikten sonra 2.5 üst. Aa diyorum tamam karşı gol var. Aa ilk golü o atar falan filan diye konuşuyoruz. Kendi aramızda arkadaşlarımızla. Yani bu maç üzerinde de şöyle bir şey söyleyeceğim. Karşı gol var, 2.5 üst bekliyorum yine. 8.5 üst kornerini değerlendirebilirsiniz. Yani olmadı belki Trabzon böyle 2-1 falan öne geçip kapanırsa Galatasaray saldırmaya çalışır. Oradan kendi lehine 6 tane 7 tane korner çıkartırsa Trabzon'dan da zaten korner çıkar diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız İngiltere Ligi'nden Arsenal'la Burnley karşılaşması. Ben burada ev sahibi 1.5 üstü yakaladım. 1.41 oranı vardı. Açıkta onu değerlendirdim. Arsenal'ın güzel form grafiğinin üzerine daha da iyisini koyacağını düşünüyorum. Son Liverpool maçını saymazsak Liverpool maçını 2-0 geride kapattılar maçı. Crystal Palace Liverpool karşılaşması vardı. Burada da ben Crystal Palace'tan gol bekliyorum. Ev sahibi 0.5 üstünün oranı 1.46 idi. Bence Liverpool'a gol atar Crystal Palace kendi evinde diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirdim. Bunların kornerlerine falan yine hepsine gireceğiz. Onu söyleyeyim.
Leicester City ile Brighton karşılaşması vardı. Burada da karşı gol var dedim. 1.54 orandan. Keyifli bir maç bekliyorum. Kornerine girilecek maçlardan bir tanesidir bu. Onu söyleyeyim ama kadro geldiğinde daha net şekilde gireceğiz. Leicester Brighton karşılaşmasına karşı gol var dedik 1.54 orandan. Chelsea Tottenham maçı vardı. Yani sanki şöyle bir şey var Chelsea'li oyuncularda. Şampiyonluk bitti, biz de bittik diye bakıyorlar. O oyun tarzı o yönde. O kadar isteksiz, o kadar arzusuz yok. Yani böyle bir şey yok. Öyle isteksiz oynuyorlar ki takım olarak söylüyorum bunu. Hocalarına yakışmayan bir karakter. O sahadaki takımı, yani takımın yansıttığı oyun Tuchel'e yakışmayan bir karakter. Tuchel her zaman enerjik bir adamdır. Her zaman kazanma için oynar. Valla ben burada şunu söyleyeceğim. Toplam gol sayısı 2-3 golü değerlendirebilirsiniz dostlar. Tottenham kolay bir rakip değil yani. Öyle gideyim ha hemen ham yapayım yiyeyim bir rakip değil. Özellikle yeni hocası geldikten sonra görüyorsunuz zaten form grafiğini. Burada da toplam gol sayısı 2-3 golü aldım. 1.87 mi oranı vardı. Fransa Ligi'ne geçelim. Metz ile Nice karşılaşması vardı. Yani burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Metz kendi evinde bence Nice gol atar. Ev sahibi 0-5 üst diyeceğim. Bunu da kornerine gireriz. Kadrolarımızı gördükten sonra. Clermont Rennes karşılaşması vardı. 2.5 üst dedim. 1.65 oranı vardı. Ben Clermont'tan da belki 2 gol bekliyorum ama deplasmanda 4-5 tane atabilir. 2.5 üstünü 1.65 orandan değerlendirdim. Onu söyleyeyim. Ha KG'de olur. Onu da almak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Nantes Lorient karşılaşması vardı. Buna da toplam gol sayısı 2-3 gol olarak dedim. Lorient'te sıkıntılı bir yeri var. Nantes kafa rahat, güzel, orta sıralarda istediği gibi oynayacak. Yani saha kafa rahat çıkıyor sahaya. Öyle küme düşmeymiş ya da ne bileyim işte ilk 5'e gireyim falan filan yok. Oyunun oynasın yeter deniliyor. Bu tarz takımlarda genelde güzel futbol oynarlar. Orta sıralardaki takımlar. Çünkü kafaları rahat, bir şeye endişe etmiyorlar. Düşmek yok, çıkmak yok. Ortada duruyorlar. Lorient'in öyle bir sıkıntısı var. Düşme gibi bir tehlikesi var. Yani bu haftalarda alabileceği puanlar onlar için ligin son haftalarında daha da çok lazım olacak. O yüzden sıkıntılı bir maç olacak onlar için. Nantes da kolay bir ekip değil. Kornerine denenir mi? Denenir. Ama ben toplam gol sayısı 2-3 golünü aldım. Kornerini kadrolardan sonra alıyorum. Bu tarz maçların onu söyleyeyim sizlere. Montpellier Monaco karşılaşması vardı. Burada ben Montpellier'den gol bekliyorum. Monaco'ya karşı Monaco yer diye düşünüyorum. Ev sahibi 0-5 üst dedim. Dileyenler KG'sini de alabilirler. Kornerine gider mi? Gider. Korner de kullanılır bu maçta. Onu söyleyeyim. İspanya Ligi'ne geçelim. Sociedad Getafe karşılaşması vardı. 1.73 oran vereceğim burada. Deplasman 0-5 üstü değerlendirebilirsiniz. Ben Getafe'nin Sociedad'a gol atacağını düşünüyorum. İtalya Ligi'nde 4 tane maçımız vardı. Onları sizlere aktaralım. Cagliari ile Fiorentina karşılaşması vardı. Burada da söyledim. Dedim ki Fiorentina'nın o 4-0'lık yenildiği maçtaki yani o sizin gözünüzü boyamasın. Olur mu? Adamlar iyi futbol oynuyor. Sonra gittiler kupada 4 tane attılar. Sonra geldiler kendi evinde 6 tane attılar. Yani ben bu maçta 2.5 üst bekliyorum. Yine onu söyleyeyim. Fiorentina kaliteli bir ekip. Deplasman 1.5 üstü de değerlendirebilirsiniz. Spezia ile Sampdoria karşılaşması vardı.
Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Karşılıklı gol var diyeceğim. 1.53 orandan onu değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. 1-1 gibi de skor var aklımda. Empoli Roma maçı vardı. Roma bizi bazen yanıltsa da terse yatırsa da ama oyunu da olması gerektiği gibi oynuyor diye düşünüyorum. Hani açık ve gole dönük oynuyor sürekli. O yüzden gol de yiyorlar. 2.5 üstün oranı 1.38 idi, değerlendirmek isterseniz bunu alalım. Milan Juventus maçı vardı, gecenin son maçı. Bunu Telegram'a saklamayı çok isterdim ama burada hani sadece ön görüşümü söyleyeyim. Ben 2-1 Milan'ın galibiyetini deneyeceğim. Onu alacağım. Onu seviyorum. Milan'ın da kazanacağını düşünüyorum. Şampiyonluk için çünkü önemli bir şey. Milan taraftarı olarak umarım Milan şampiyon olur orada. Karşı gol varını değerlendirebilirsiniz. Bu karşılaşmanın hani en şeyini olarak söylüyorum. Juventus öyle direkt karşımıza almamak için ama 2-1 skorda değerlendirmek isteyenler alabilirler benim gibi. 23 Ocak Pazar gününün maç tahminleri bu şekildeydi değerli dostlar. 23 Ocak Pazar gününde sizlere birçok maçtan bahsettik. İşte bizim Süper Lig'den 6 tane, İngiltere'den 4 tane, Fransa'dan 4 tane, İtalya'dan 4 tane, İspanya'dan 1 tane, Almanya'dan şey maçı vardı. Leipzig'le Wolfsburg'un 5 par etmez. Yani belki canlıdan girersek gireriz. Bayern Münih maçına da oran yoktu zaten, hiç bakmadım ona da sevmediğim için. Ben bizim için levrekleri buraya getirdim, koydum. Bunların arasından sizlere ikili önereyim hemen dostlar. Kendi ikilimi önereyim. Değerlendirmek isterseniz. Valla ben bugün şöyle bir şey alacağım. Sizler de aklınıza yatıyorsa alın. Sociedad Getafe maçı deplasman 0-5 üst alırım. Ondan sonrasında Arsenal Burnley maçına da ev sahibi 1.5 üst alırım. Sociedad maçı deplasman 0-5 üst 1.73 oran. Arsenal Burnley karşılaşması ev sahibi 1.5 üst 1.41 oran. Bayağı bir oran yapar. Bunu bu şekilde değerlendirmek isteyenler alabilirler. 23 Ocak Pazar günü maç tahminlerinin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi yorum olarak belirtirseniz, eleştirilerinizi saygı çerçevesi içerisinde belirtirseniz hepsine geri dönüş yaparız. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.